Konuşmuyor bu kaktüsüm, konuşmuyor. Bozuldu.
Ne oldu Asil Aslan?
Kaktüs konuşmuyor.
Aa, konuşmuyor mu? Aa, evet çocuklar bizim
Söyleyeceğim bir kere. Selamünaleyküm kardeş.
Aa, evet konuşmuyor. Hiç dans da etmiyor. Bizim bu kaktüsümüz ne güzel dans ediyordu, konuşuyordu. Şimdi hiç konuşmuyor. Sen dans et onun yerine. Bak böyle böyle etse olur mu? Olmuyor. Ne güzel konuşuyordu bizim bu kaktüsümüz ya.
Selamünaleyküm dersin. Konuşma.
Konuşmuyor yine. Aa. Çocuklar kanalımıza abone olmayı da unutmayın, tamam mı? Şimdi Asil Aslan buraya gel.
Arkadaşlar.
<laughs> Orada ne işin var ya?
Arkadaşlar ben bulaşık yıkadım.
Bulaşık yıkadın da Mümtaz'ın orada senin <laughs> oyuncağına yatmış uyuyor ya. Komik şey. Ay düşeceksin. Ay Asil yıktın her yere. <laughs> Şimdi Asil Aslan bak. Buna şöyle bir hokus pokus yapalım mı?
Aa!
Şimdi bak. Şöyle hokus pokus yap şimdi sen ona bir. Hayır öyle değil bak şöyle yap. Heh.
Fokus fokus.
Dur dur bir dakika. 1, 2, 3. Şimdi.
Fokus fokus. Abrakadabra.
Hareket eden bir kaktüse dönüş. Evet. Çocuklar bakın. Oh.
Selamünaleyküm kardeş.
Asil Aslan bir tane kaktüs var. Çok güzel dans ediyor bu ya. <laughs> Nasıl güzel eğleniyor. Bak elinde iki tane de çok güzel çıngırakları var. Çok güzel dans ediyor. Ay sen de onunla dans et. Hadi kollarını böyle böyle yap. Onun gibi. Evet evet çok güzel. <laughs> Çok güzel dans ediyorsunuz. Kaktüs merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin kaktüs.
Hoş bulduk çocuklar, nasılsınız? Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ben çok güzel bir kaktüsüm. Bakın ne kadar güzel dans ediyorum. Asil Aslan hadi sen de gel beraber dans edelim. Oh çok güzel eğleniyoruz.
Kaç ne yapıyor?
Siz de bizimle beraber oynar mısınız?
Ne yapıyorsun?
İyiyim Asil Aslan, sen nasılsın? Hadi oh.
Ben de
Yandan yandan oh oh yandan yan düşeceksin Asil, oradan iner misin?
Ah kaktüs çok tatlısın sen. Çocuklar seni çok sevecek.
şimdi üstüne atlayacağım.
Üstüme atlama Asil Aslan. <laughs> Üstüme atlayamazsın ki sen benim. Ben çok güzel eğleniyorum.
Kaktüs yok.
Ne oldu? Aa kaktüs gitti ya. Aa nereye gitti kaktüs?
Ben şimdi kaktüsün hareketlerini.
Kaktüs. Ne yapıyordu kaktüs? Evet öyle yapıyordu.
Kaktüs.
İstiyorum. Ben
Asil bir sakin olur musun? O zaman başka bir şeyi gerçeğe dönüştürelim mi, başka bir oyuncağını? Ne yap olabilir? Aa, dinozor. Evet, dinozorunu al bakalım.
Ondan sonra açacağım.
Şimdi yine hokus pokus yapacağız. Dinozorunu şimdi gerçeğe dönüştürelim.
Yes.
Hadi şimdi otur. Otur. Yavaş. Tekrar. Hadi bakalım.
Abrakadabra. Fokus. Abrakadabra. Fokus, fokus.
Dinozor gerçeğe dönüşsün. Evet.
Aa, anne dinozor geldi.
Dinozor geldi. Şimdi çocuklar gördünüz mü dinozoru? Evimizde bir tane dinozor var.
Aa, dinozor beni kurtar.
Ay dinozor dur dur yapma dinozor dur. Ay dinozora bakın çocuklar, kocaman. Ay Asil yanına geliyor dinozor. Ay üstünde. Allah. Aman dinozor git git. Git sen. Dinozor. Bak aa büyüyor bak bak Asil. Asil nasıl büyüdü? Aa dinozor geliyor.
Şimdi ben onun üstüne atlayayım da gör.
Üstüne atlama onun.
Atlayacağım şimdi.
Atlama. Ay aman ha.
Atladım.
Düştü. <laughs> Dinozor nasıl büyük ya. Yaklaşıyorum şimdi dinozora. Çocuklar bakın. Nasıl dişleri var kocaman kocaman. Aa.
Şimdi nasıl atlayacağım? Böyle atlayacağım.
Asil Aslan. Oy. <laughs> Dinozor üstünde kaldı senin. Ay. <laughs>
Anne şimdi göster.
Asil Aslan dinozor gitti. Nereye gitti bu dinozor? Aa! Dinozor gitti. Dinozor gitti. Tüh, ne yapalım ya? Çok haklısın ama dinozorumuz gitti. Tekrar çağıralım mı? Gelir belki.
Dinozor! Dinozor!
Dinozor, dinozor.
Dinozor! Dinozor!
Gelmiyor dinozor. Ne yapalım? Aa. Aa. Çocuklar oyuncağa geldi yine. Aa, neyse. Tamam, oyuncak olarak oyna o zaman sen de. Ne yapalım Asil Aslan? <laughs> Aa, Barbie'yi dönüştür. Hangi Barbie'yi alalım? Şimdi onu gerçeğe dönüştüreceğiz çocuklar. İnşallah olur. Chelsea'yi mi? Chelsea değil ya. Chelsea çok küçük.
Hayır. Fokus, fokus. Abrakadabra.
Burada ne var? Ne? Gözüktü bakın. Nereye gidiyor? Evet. Barbie'ye dönüştü. Dönüştürdük. Onu da başardık. Süperiz biz. Süperiz. Efendim. Evet, Barbie'ye dönüştürdük ama çok güzel olmadı bu.
Şimdi ben bunun yanına.
Evet, Barbie. Asil Aslan Barbie var evimizde. Hem de yatağında yatıyor.
Şimdi ben Barbie'nin yanına atayım.
Evet, bir atla bakalım. Asil gözükmüyorsun ki sen. Heh, Barbie çok güzel yatağında yatıyor. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.